Zamlara teslim olmayacağız.
50 metre ileride bir markette alışveriş yaptık. Taneyle aldık. Tane tane salatalık aldık, biber aldık, maydanoz aldık, havuç aldık ve buraya geldik. Çünkü biz artık mutfakta yangın var diyenleriz. Geçinemeyenleriz. O nedenle isyanımızı buraya taşımak için Kadıköy'de toplandık.
Mutfakta yangın var. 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 Mutfakta yangın var.
Normalde özenilirdi. Avrupa'da tek tek portakal satılıyor, elma satılıyor diye. Biz de bu krizin başında ilk önce baktık fiyatlar artıyor. Tane tane almaya başladık. Komik geldi ilk başta. Görmüşsünüzdür hepiniz. Geçen gün lahananın çeyreğini satıyorlardı 10 liraya. Çeyrek lahana satılır hale geldi bu ülkede. Ve neredeyse altın kadar kıymetli deniyordu. Altın hesabına döndü. İlk önce çeyrekle başladı. Sonra grama doğru gidecek gibi duruyor. Ve artık birbirimize telefondan biz gezdiğimiz, gördüğümüz yerlerin fotoğraflarını atmıyoruz. Herkes birbirine manava gidiyor. Gördün mü diyor fasulyenin kilosu 50 lira olmuş. Patlıcanın fotoğrafını atıyor diğer manavdan, diğer bakkaldan. 40 liraya, 30 liraya patlıcanlar satılıyor. Enflasyon oranını %60 olarak açıkladı TÜİK. Buradan söylüyoruz. TÜİK yalancısın. AKP sen yalancısın diyoruz. Nerede %60 artış var? Gördüğümüz bütün sebzelerde bir yıl içerisinde iki katından daha ucuz olan herhangi bir ürün var mı? Kiraya verdiğimiz, ödediğimiz para kaç katına çıktı? Peki ya faturalar, ödediğimiz faturalar? Dünyanın artışı olmadı mı kademeli fatura diye bütün kışı doğalgaz açamadan geçirdik. Her şeyin fiyatı artıyor bu ülkede. Tek bir şeyin fiyatı artmıyor. O da aldığımız maaşlar artmıyor.
Bakın bir tane biber 2 lira 16 kuruş, bir tane salatalığı 4 lira 55 kuruşa aldık. İşte böyle bu nedenle bir tanecik patatese, bu memleketin birçok yerinde yetişebilecek patatese 3.76 lira veriyoruz. Şimdi onları da uğurluyoruz alkışlarla. Kimleri alalım? Havuçla kırmızı biberi alalım. Ondan sonra bir tane havuça 1 lira 33 lira vereceğiz. Bir tane bibere de 4.8 lira vereceğiz. İşte biz bu nedenle bunların hiçbiri sürpriz değil. AKP iktidarının 20 yıldır uyguladığı politikalardır. Şimdi havucumuzu da biberimizi de yolluyoruz. Yeşillikleri alacağız. Mevsim yeşilliklerini, maydanoz ve soğanı. Şu gördüğünüz maydanoz Antalya'dan buraya gelirse bu fiyata satılması normal değil mi sizce de? 5 lira 99 kuruşa satılıyor. Çünkü Antalya'dan geliyor. İstanbul'da maydanoz üretilemez mi İstanbul'un etrafında? Üretilir. Ondan sonra evet bu maydanoz Antalya'dan kalkıp gelirse buraya 5 lira 99 kuruş olur. Şu gördüğünüz soğan da 9,5 lira olur.
Şu domatese bak. Domatese bak, 14 lira vermişim ben ya. Bu 14 lira ya. Ben 2 kilo alıyordum, 3 kilo. Alamıyorum. Alamıyorum arkadaşım, alamıyorum. Yapıyor, birileri yapıyor. Benim Çağaçoğlu'mun rızkını alıyorsa, bunun Çağaçoğlu'nun rızkını alıyorsa, o onda var ya kusa kusa çıkacak, kan çıkacak. Kan çıka çıka kusacak onu. Ayıptır ya. Ben alamıyorum ya, bir şey alamıyorum. Çerkezköy'de oturuyorum ben. Ben Çerkezköy'de oturuyorum. Ben buraya misafirliğe geldim. En düşük, en düşük fiyat olan ne biliyor musun? O da kimsenin yemediği pırasa, o da hiç bilmediği pırasa 13 lira.
TÜİK geçtiğimiz günlerde yıllık enflasyonu açıkladı. %61. Bağımsız kuruluşlar ise %142. Bunu kullanayım.
Ses. Ses. Ses.
Marketlere, pazarlara girdiğimizde ellerimiz boş çıkıyoruz. Tarım ülkesi Türkiye'de tarımsal ürünlere fahiş fiyatlarda ulaşıyoruz. Hali hazırda Türkiye'deki yüksek enflasyon nedeniyle halkın gıdaya ulaşımı imkansızlaşırken geçtiğimiz ay yapılan KDV indirimi ve fiyatlara yansımadan boşa düştü. Üretimde dışa bağımlılık, ekonomik kriz nedeniyle tarımda ihracata öncelik verilmesi, çiftçiye dönük sübvansiyonların yetersiz olması, tarımsal alanların, zeytinliklerin inşaat sermayesi için imara açılması ve tabii kapitalist sistemin yarattığı iklim krizinin bir sonucu olarak önümüzde bizleri büyük bir gıda krizi bekliyor. Bütün bunların bir tek sorumlusu var. O da AKP iktidarıdır.
20 yıllık iktidarları boyunca uygulanan yanlış tarım politikaları sonucu tarımsal destek azaldı. Küçük üreticiler büyük şirketler karşısında güçsüz, çaresiz, korumasız bırakıldı. Artan döviz maliyetleriyle ithalata dayalı mazot, gübre, zirai ilaç, tohum üreticinin de belini büktü. Verimli toprakları yüksek tarım üretim potansiyeline sahip bir ülkeyi üretmek yerine ihtiyacını bile karşılayamaz hale getirmek, tarımsal girdileri ihracata mecbur bırakmak cinayettir. Her geçen gün katlanarak artan maliyetler üreticiyi üretemez, halkı da tüketemez hale getirdi. Canımızdan bezdirdi. Tencere boş, sofrada aş yok, mutfak yangın yeri. Geçinemiyoruz. Meyve sebzeyi tane tane alır hale gelmemizin sorumluları yüzleri kızarmadan tarımda Avrupa birincisi, dünya onuncusu olduğumuzu söylüyor, utanmıyorlar. Dışa dayalı tarım politikaları sebebiyle çiftçi tarlasını ekmeyip terk ediyor, halk meyve ve sebze alamayacak hale geliyor, mutfaklar yanmaya devam ediyor. Vatandaş ıspanağı, pırasayı, patatesi unuttu. Beslenemiyoruz, geçinemiyoruz. Tüketemeden tükeniyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Tarımsal girdi ürünlerinde dışa bağımlı politikalardan vazgeçin. Tarımsal üretim için kullanılan mazottan, zirai ilaçtan ÖTV'yi, KDV'yi kaldırın. Gübreye yapılan zamları geri çekin. Tarım alanlarını, zeytinlikleri, tüm dikili alanları koruyun. Rant için mevzuat düzenlemeyin. Tarımda emek sömürüsünü önleyin. İnsanca yaşamak hakkımız.
İstiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz.